Ay aman aman. Ay neyse çişimi yaptım ya, rahatladım, sorun yok.
Berca abla iyi misin?
İyiyim iyiyim ya. Dikenler popişime battı çişimi yaparken.
<laughs> Hadi gel atla ben süreyim birazcık daha.
Olur ya, yoruldum valla. Ehliyetin de yok gerçi senin ama ya. Bu da yasak. Ama bomboş yol. Sür ya, neyse tamam hadi gidelim bakalım. Kız bebek ne yapıyorsun? Yavaş ol, öldürmek mi istiyorsun bizi? Öldüreceksin bizi. Yavaş be kızım, yavaş yavaş. Ya yavaş sür yavaş. Benzini kökledin. Benzin bitecek. İyi misin sen? Ben iniyorum. Bekle, dur sağda dur. İneceğim ben, yeter artık.
Ya ne oldu, yine mi çişin geldi?
Hay Allah'ım ya, bu nasıl bir araba sürüşü? Dur artık be. Dur kız bebek sonic, gidiyorum ben artık. Açıl be, şu kapıyı açayım. Aç şu kapıyı aç. Ay baygınlık geçireceğim şimdi. Bu nasıl bir araba kullanmaktır ya Rabbim. Ben bir daha senin sürdüğün arabaya binmeyeceğim.
Ya gel ya gel, bir şey olmaz da bu arabada bir şey oluyor bu arabaya.
İner misin şu arabadan? Bozdun işte arabayı. Çek. Hah, iyi el freni çekmeyi biliyorsun en azından. Bin hadi bin. Ne oluyor ya? Bu araba niye böyle kendi kendine devir veriyor? Ya kız bebek sonic bozdun işte, otomatik arabayı bozdun ya. Of of. Çok da sıcak. Bayılacağım şimdi gerçekten, birazcık şurada oturayım dinleneyim bari. Yoksa baygınlık geçireceğim ben bugün burada.
Ben bir bakayım bozuk mu değil mi?
Sen mümkünse hiçbir şey kurcalama. İn şu arabadan artık, yeter ki in. Arabayı bozdun bak, gitmiyor araba, kalkmıyor.
Allah Allah, niye gitmiyor ya?
Ne bileyim ya, bakayım. Of, gitmiyor araba. Kapa kapıları, kapa kapa. Çekil bir ben bakayım. Çekil, ver şunu bana, ver ver.
Tamam al bakalım, dur çekil ilk önce ben bakayım.
<gasps> Ne yaptın? Ya sen ne yaptın? Ne yaptın? Arabam, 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 arabam. Oh, arabam yerinde duruyor. Allah'tan yerinde duruyor. Yoksa var ya koltuğu yerinden sökmüş. Ya ben bu kız bebek Sonic'le ne yapayım? Ben artık gerçekten öne koltuk koymayacağım, arkaya otursun. Ben arabayı kullanırken. Önde bir şeyleri kurcalayıp duruyor, daha da sinirim bozuyor. Kapat kapat. Tamam şimdi bakalım bu arabanın sorunu neymiş? Ne olabilir ki? Benzini bitmiş olabilir herhalde. Kapıyı da kapat. Bak yine gelmiş.
Tamam anlamıyorum, vallahi anlamıyorum. Telefonum kalmış, onu alacağım.
Telefon bagajda mı telefonun?
Bavullar nerede?
Ha? Bavullar buradaydı. Bavullar arkada o zaman, bakayım arka koltuğa. Ha? Bavullar nerede? Bavullar yok. Ha? Ne oldu? Hırsızlar çantalarımızı mı çaldı?
Ha bu bavullar yok. Dolandırıldık.
Ya Allah seni kahretmesin. Bavulları koymadın bagaja.
Amanin. Bavulları bagajında garajda unuttum.
Garajda mı? Garajın içinde mi unuttun? Almadın mı onları?
Evet ya, içinde Kaldı.
Ya kız bebek Sonic, senin yapacağın iş bu kadar olur işte. Aferin sana. Sen lütfen bak beni burada bekle, ben geleceğim.
Yok bekleyemem. Kokayım bu çölde. Çok sıcak zaten. Buraya oturdum. Sesimi de çıkartmayacağım. Söz.
İyi tamam, bak sesini çıkartırsan arabadan atarım seni. Ben bir arabayı şöyle bakacağım, kurcalayacağım. Neyi var nesi yok bakayım. Hah tamam. Bizi en azından şurada bir yerde bir dükkana bir yere kadar götürse yeter. Şöyle geri geri çıkacağım. Şuradan şöyle bir dönüş atmam lazım. Şöyle bakayım. Baksanıza ya, düzgün kullanmama rağmen araba el freni çeke çeke gidiyor. Hah tamam, şurada bir yer gördüm. Şuraya gidip duracağım. Şurada belki araba tamir yeri vardır, ne bileyim. Birileri vardır, birilerine... Ne? Zombi mi? Bu saatte ne zombisi ya? Ay kaç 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 kaç. Zombiler var, kaç kaç, çabuk bin, kapıyı kapat.
Ama benden benden.
Tamam aldım seni de. Bu saatte ne zombisi ya? Zombi mi olur? Eyvah eyvah eyvah. Heh, tamam. Arabada küçük bir sorun var ama sorun yok, halledeceğiz. Birazcık daha gidelim. Kaç kilometremiz kaldı?
Ne? 7000 kilometre gitmişiz.
Tamam sorun yok. Dörtlerimiz de açık. Burada bir yer var. Şurada bir duracağım bakayım. Bekle beni burada. El freni çektim. Oy birazcık uzak kaldım ama tamam sorun yok. Bir de bir buraya gireyim. Belki burada bir şeyler bulabiliriz. Hey merhaba. Burada da birisi yaşıyor gibi değil ya. Ağlar örümcek ağları sarmış burayı. Bakayım burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. Neyse yapacak bir şey yok. En iyisi buradan da çıkalım. Bakalım başka yerlere bakınacağız. Şuralarda yine bakınayım da. Pantolon var. Alsam mı, şapka var. <gasps> Pantolon şapka çok işimize yarar. Pantolon değil de şapka çok işimize yarar. Oh be, kendime şapka buldum. Artık güneşten korunabileceğim.
Ha, bana yok mu? Bana yok mu?
Yok, sana hiçbir şey yok bundan sonra. Sana su da yok. Oh, şöyle lıkır lıkır içeyim suyumu. Oh, bir tane daha varmış, onu da iç.
Ya bana da ya. İnsafsız mısın sen? Bir tane şu.
<laughs> Tamam al bir tane su sana. Başka da bir şeyim yok zaten. Kurabiye varmış da kurabiyeleri sona saklayayım. Bu kız bebek Sonic hepsini gömer bitirir. Zaten göbeği daha şişko.
Ne? Yemek mi var? Yemek, ben çok acıktım.
Yok yok, yemek yok. Hadi gel, ilk önce bir arabayı yaptırmamız lazım. Sonra yemek buluruz. Bak ya, koltuğu ne ara taktın kaşla göz arasında.
Ya beni tebrik edeceğine Berca abla koltuğu taktım diye sen beni ajanıyorsun.
<gasps> Eyvah. Nasıl söylenir bilmiyorum ama araba hiç çalışmıyor kız bebek Sonic.
Ne? Araba? Yok yok yok. Yalan, şaka yapıyorsun sen.
Yok yemin ederim. Bir çekil bakayım, çalışıyor mu? Yok, araba hiç çalışmıyor. Of ya, durmayacaktık burada işte, hep senin yüzünden.
Ya ben ne yaptım Berca abla ya? Dur bekle. Ben şimdi halledeceğim.
Tamam hallet bakalım. Ben de etrafa bir bakayım, bir şeyler var mı? Ne bileyim, belki şuralarda bir yerlerde bir şey vardır. Ya da burada bir yerde. Arabamızı nasıl tamir edebiliriz ki? Koş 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 koş. Ne bileyim, bir benzinlik, bir şey, bisiklet.
Ya bu yerde, bu çölde hiçbir adam geçmez ya. Şu kocaman E5'te. Gerçi kimse geçmiyor, belli değil mi? Buralarda kaktüsler büyümüş. Heh, tamam, şurada bir yer gördüm. Şuraya ulaşırsam belki orada bir şeyler bulabilirim ama o kadar sıcak ki gerçekten bu şapka bile korumuyor beni. Koş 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 koş. Tamam, yetişeceğim, sorun yok. Arkadaşlar ben şuradaki binaya ulaşmaya çalışırken sizler de lütfen videoma like atıp kanalıma abone olur musunuz? 500 bin aboneye özel facecam'le video gelecek. Yüzümün gözüktüğü video yani. Sakın sakın söylemeyin kimseye. Sadece abone olun. Bakayım buralarda bir şey var mı? Burada da yok. Hadi ya, ne olursun bir yerden de bir şey çıksın. Hadi şu an son şansımı deniyorum. 7 7 7 7 yapıyoruz. 7 7 7 7 7 3 tane 7 ve ne oldu?
Berca buldum. Motor bozukmuş.
Aferin sana. Şimdi motorsuz ne yapacağız biz?
Bilmiyorum.
Sen motoru... Ya sen niye bir yerinde durmuyorsun? Motoru niye söktün ya? Ya var ya, olacağı varsa da olmuyor. Dur bekle. O kadar çok dilek diledim. Belki bu sandıktan bir şey çıkar. Açtım. Ah ne? Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten işe yarıyormuş bu 7 7 7.
Ne yedişi?
Sen bilmezsin, boş ver. Gel gel. Benzin çıktı içinden.
Lav var bende sadece.
Benzinlik de çıktı manyak bak.
Oho, işte şimdi oldu. Hadi gidelim. Koş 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 koş.
<laughs> Hadi hadi koş koş. Oh be, şans bir kere de bizim yüzümüze güldü. Arabamız neredeydi? Şuradaydı. Koş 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 koş. Hadi tabanlarına kuvvet kız büyüksün. Koşmamız lazım. Şurada olması lazım. Yaklaştık mı? Herhalde yaklaştık. Bu araba nerede? Hah tamam tamam. Şurası şurası, tamam tamam tamam. Evden hatırladım. Gel beni takip et.
Bu ne şimdi?
Hayır, daha ilerisi. Birazcık daha ilerisi. Koş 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 koş. Ay, bu ne sıcak ya. Hava kaç derece?
45.
45 mi? Uf, nereye geldik biz ya?
Ne bileyim ya, mışı bile bu kadar sıcak değildi.
Vallahi ya. Neyse hadi benzinimizi at.
Motor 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 ver.
Motoru takabilecek misin ki sen bu arabaya?
Evet, ben sanayide çalıştım bir hafta.
<laughs> Senin sanayide ne işin var bücür?
Sensin bücü. Bebek sana yardım etmeye gittim.
İyi iyi. Senden iyi iyi iyi. Tamam tamam. İyi iyi dost olur, iyi arkadaş olur, iyi sanayici olur.
Ya Beyci abla, hadi şuna benzin doldur da gidelim.
Buna benzini lavı evet atıp üstüne sağ tıklayacaksın. Evet doğru.
Tamam oldu. Kapıcı da kapıyorsunuz.
Oo, kaput paput. Vallahi anlıyor bu kız büyüksün ki ya. Benzin de attı. Tamam bakalım şimdi çalışacak mı arabamız? Hah işte şöyle. Tamam arabamız oy. Birazcık fazla benzin atmışız galiba. Birazcık hızlı gidiyor. Tamam şimdi şuradan gideriz bize soruyor. Oy. Heh, tamam gidiyoruz gidiyoruz, sorun yok.
Ya ve ben kullanırım.
<laughs> Tamam hadi al bakalım. Buralarda polis polis yok. Zaten insan da yok. Trafikli yer olmadığı için sana veriyorum. Bak dikkatli süre.
Tamam, o iş bende.
<laughs> Gidemiyorsun sanki ama neyse. Hadi git bakalım. Bir tane şöyle ileride ev mev görürsen duralım da. Hah bak mesela sol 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 dur dur dur. Oho. Ya dur dur, beni duymuyor musun?
Duydum, tam duydum, dönüyorum.
İnşallah dönüyorsun ya, daha konuşamıyorsun bile kız bebek. Dur şurada, dur dur. El frenini mi çekiyorsun? El freni mi seni çekiyor? Aa, burası deminki yer. Burası olmaz. Burada hiçbir şey yok.
Tamam, gidiyorum.
<laughs> Kız bebek alttan poposu çıkmış, poposu. <laughs> Poposuna bakın. Arabanın altından poposu çıkmış. Yukarıdan da nasıl görüyorsa baksanıza şuna ya. Bu nasıl arabayı görüyor? Nasıl önünü görüyor?
Görünüyorum, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bak bina falan bulursan dur, tamam mı, şurada bir yerde. Ha, dur dur dur, dur. Benzinlik işte, benzinlik var. Burada var ya kesin yiyecek içecek vardır. Bekle beni, ben geliyorum.
Tamam, ben de o sırada arabayı kontrol edeyim. Bir sıkıntı var mı yok mu?
İyi tamam, ben sana güveniyorum artık. Sen anlıyorsun bu işlerden nasıl olsa.
Evet, o yüzden arkadaşlar lütfen videoyu like atmayı unutmasınlar.
Tamam tamam, atarlar herhalde, bizi kırmazlar. Ben gideyim de bakayım. Buralarda bir şeyler var mı? Burada yok, burada yok. Son bir sandığımız kaldı. O zaman ne yapıyoruz? 7 7 7 diyoruz ve sandığımızı açıyoruz. Hadi bakalım. 7 7 7 açtım. 7 7 7. Ha? Ha, iyi misin?
Aa, berca abla ya, göremiyorum.
Ne yaptın? Araba, araba. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Allah seni kahretmesin, gel buraya. Arabaya bir şey yapmadın umarım.
Anam görmüyor mu? Ben şimşek kömür aynası oldum, sen diyor araba.
<laughs> Bu arada çok komik olmuşsun. Ama var ya, seni dövmeyeceğim anlamına gelmez. Gel seni pataklayacağım seni. Sen var ya sen tam bir sopalıksın.
Berca abla benim yüzümü görmek ister misin?
Evet, bir bana bakar mısın? Birazcık daha gülebilirim. Bir <laughs> bak bakayım, kafanı kaldır bakayım.
Bu kadar yeter.
<laughs> Sen var ya sen. Gel bakalım buraya. Seni sana göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bu kız bekleyin gerçekten kaşınıyor artık. Arabanın koltuğu değil artık, her şey elimizde kaldı ya. Çölün ortasında kaldık işte bunun yüzünden. Kömür karası oldu zaten bu da. Umarım bu çölden kurtulacağız. Oy, kalacak bir yerde buluruz kendimize inşallah. Neyse artık arabamız da yok. Mutsuz bir şekilde videoyu bitirmek zorundayım. Sizleri çok seviyorum. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Oy, bütün kaktüslere çarptım. Nerede bu kömür karası? Bakayım, simsiyah bir şey zaten. Şöyle bir bakınayım etrafıma. Kesin bir ağacın arkasına saklandı. Ve ben şimdi onu bulmaz mıyım? Eskisi gibi pembe de değil. Simsiyah bir şey şimdi belli de olur. Bakayım. Neredesin? Burada mısın? Anam kaçın. <laughs> Bak ya kaçın. Ha, buradasın. Geldim, yakaladım seni işte. Hoppala, yakaladım yakaladım.
Ay sen arabanın başına ne atayım?
Bak ya, benimle dalga geçiyor. Bu sefer gerçekten seni pataklayacağım. Gel buraya.
Kaçın!